Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Aşk mı para mı?
Tabii ki de para.
Neden peki?
Para daha gerekli çünkü diğerlerine ihtiyaç.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Hayır.
Yanında soruyorum kanka. Nasılsın dayı?
Teşekkür ederim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Ellerinizden öperim, ben deyim. Aşk mı para mı?
Para, para olmayınca hiçbir şey olmaz.
Değil mi?
Önce iman. İmandan sonra para.
Peki hiç aşık oldunuz mu dayı?
Efendim?
Hiç aşık oldunuz mu?
Hayır. Bizde öyle.
Değil mi? Hiç eşinize aşık olmadan mı evlendiniz?
Yok yok yok. Biz görücü usulüyle evlenmişik. Yabancı da değil, teyzemin kızı.
Gerçekten mi? Peki sizce aşk mı para mı?
Hiçbir şey.
Neden?
Para da boşuna, aşk da boşuna yavrum.
Vay be. Peki hiç eşinize aşık oldunuz mu?
Bilmiyorum. <laughs> Ben gezmedim, sen peşimde gezdin.
Derim, aşk mı para mı?
Aşk.
Neden?
Aşk olduktan sonra zaten para sonradan gelir, kazanılır.
E ama aşk karın doyurmuyor.
O hayır.
Para olmadan nasıl olacak?
Hayır, zaman içinde kendisi dolar yerini. Yani doldurur.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Tabii ki eşime.
Nasıldı? Nasıl başladı?
Yani görücü usulüyle başladı ama sonradan severek oldu.
Ya.
Halen de on iki yıllık evliyim, halen de aşığım eşime.
Ya ne güzel. Aşk mı para mı?
Aşk mı para?
Neden?
İşte para olmayınca aşk olmuyor.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Oldum.
Nasıl?
Yani ee, nasıl diyeyim size? Anlatamam ki. Çok fena bir şey. Kimsenin başına vermesin diyeyim ya Allah. <laughs>
Gerçekten zor.
Zor, evet zor.
Derim aşk mı para mı?
Valla benim için para.
Neden?
Çünkü para olmayınca hayat olmuyor.
Derim aşk mı para mı?
Bence aşk.
Neden?
Aşk olmadı mı para da olmaz.
Ama para olmadan hiçbir şey olmaz.
Doğru, haklısın ama şu anda ben bana sorarsan param var şimdi. <laughs>
Ama aşk karın doyurmuyor.
Aşk oldu mu her şey para da olur.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Oldum. Oldum. Ama evliyken de oldum, olur mu öyle bir şey? <laughs>
Hayır, eşinize aşık olmuş olabilirsiniz. Nasıl başladı bu?
Bu görücü usulü, görücü usulü ya başladı. Ee, çok da memnunum şu anda. Mutluyum.
Derim aşk mı para mı?
Bence para.
Neden?
Bilmiyorum yani, o daha doğal geliyor yani.
Peki hiç aşık olmadın mı?
Yo, olmadım, olmak da olmadı.
Gerçekten mi? Peki siz?
Kesinlikle aşk olmazsa olmazıdır.
Para olmadan hiçbir şey olmaz ama.
İnsan sevdiyse paraya gerek yoktur.
Gerçekten mi?
Aynen öyle.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Oldum.
Nasıl geçti?
Yani iyiydi yani.
Hala seviyor musun?
He.
Peki ona buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Ömrümün sonuna kadar seveceğim.
Vay. <laughs> Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sadece iki dakikanızı alacağım. Aşk mı para mı?
Aşk.
Neden?
Para biter çünkü.
Dayı aşk mı para mı?
Şimdi e, aşk deyince nasıl bir aşk? Bir Allah'a olan aşk var. Muhabbete olan aşk var. Diğer aşk yalan. Aşk oraya olacaksın.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Ben Mevla'ya aşığım.
Benim buna diyecek bir şeyim yok. Çok teşekkür ederim. Aşk mı para mı?
Aşk.
Neden?
Çünkü aşk olunca her şey, her şey oluyor yani.
Peki sizce aşk mı para mı?
İkisi de. İkisi de böyle aşk olunca para lazım oluyor. Para olunca da insan aşk istiyor. Bence o yüzden ikisi de.
Yani dengede dursun diyorsunuz. Kaç yıldır berabersiniz?
Ee, bir.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Merhabalar, nasılsınız?
İyiydi, çok şükür, sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Nereden geliyorsunuz?
Mali'den geliyorum, Afrika'dan.
Aşk mı para mı?
Aşk derim.
Neden?
Çünkü satın alabilecek bir şey değil o.
Aşk mı para mı?
Tabii ki aşk.
Neden?
Neden? Para olmuş, aşk olmamış, huzur olmamış.
Hiç aşık oldunuz mu?
Tabii ki.
Evli misiniz?
Tabii ki.
Peki sizce aşk mı para mı?
Bence hem aşk hem para.
<laughs> Dengeliyor diyorsunuz yani.
Bence de dengeliyor. Evet.
Peki siz hiç
Aşk olup da para olmadan yani insan stres oluyor.
hiç aşık oldunuz mu peki?
Ee, İlla ki olmuşumdur. <laughs>
Aşk mı para mı?
Aşk.
Neden?
Mutluluk getirir o yüzden.
Peki sizce?
Ben de aşk derim yani. Para bir şekilde kazanılır yani. Aşk daha zor.
Aşk mı para mı?
Aşk.
Neden?
Bulunmaz çünkü. Para bulunur, aşk bulunmaz.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Oldum, eşim oldum.
Ya. Aşk mı para mı?
Para.
Neden?
Para olmadan aşk olmaz.
Peki hiç aşık oldunuz mu?
Aşık olduk mu olmadık mı bizim zamanımızda o kadar imkanlar olmadığından dolayı ok, ancak okumak, evden okula, okuldan eve, aşka zaman ayıramadık.
Ne iş yapıyorsun?
Sorumlu öğretmenim.
Ha, kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür.
Konuda gençlerin şu anda aşka saygı duymadıklarını, aşkı basitleştirdiklerini, Leyla Mecnun aşkı şu anda şu anki nesilde yok. Onun için aşk mı deseniz para mı? Para ön plana çıkıyor. Aşkı kullanarak Parayı aşktan önce çok severler. Aşk ikinci plana kalıyor. Herkese de nasip olmuyor aşk. Herkese de nasip olmuyor aşık olmak. Aşkın tarifi yoktur. Teşekkür ederim. Hayırlı.
Ben teşekkür ediyorum. Aşk mı para mı?
Aşk gördüğünüz üzere <laughs> aşkı tercih ettiğim için şu an eşimle ve çocuğumla geziyorum burada.
Kaç yıldır evlisiniz?
üç.
Allah mutlu mesut etsin.
Olsun mu olmasın
Dert sana uğramasın. Gitsin de gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü dertten. Ah, git dersin gitmez ki, aşk laftan anlamaz ki. Ara!